Bayram. Git bana kumaş al hadi. Ama benim giydiklerimin aynısı renkler olsun, tamam mı? Yani işte mesela eflatun.
Su yeşili, açık sarı, toz pembe.
Aa, ne hafıza var sende Bayram ya. Bravo vallahi. Müthiş hafıza. Bana bak, sen böyle gidersen tez zamanda İngilizceyi sökersin biliyor musun? Neyse anladın mı beni? Bolca al ama bolca, çok al.
Anladım.
Ha, İyi, tamam o zaman. Goodbye. Take care. İyi olmana çok sevindim. Uyku bırakmadın ya. Yani uyku bırakmadın çok korktu Esra biliyor musun? Yapma bir daha öyle şeyler. Ne kadar üzüldü yani kız. Herkese hep seni sordu yani.
Biliyorum, söyledi bana da. Gülben'i de boş yere endişelendirdim dedi.
Ha, anladım. Yani görüştünüz siz. Tamam, iyi rahatlamıştır yani o zaman. İyi.
Gülben neden dinlemedin o gün beni? Han yüzünden mi?
Yo yani ben o şey yani. Neyse ya. Boş ver onu da siz Han'la hala kötü müsünüz? İşten de ayrılmışsın.
Öyle oldu. Maalesef.
Üzülme, üzülme. Barışırsınız, bir şey olmaz.
Barışmayız.
Niye?
Benden istediğini yapmayacağım çünkü.
Niye yapmayacaksın?
Senden uzak durmayacağım.
Şey mi? Yani sosyalleşeceğiz diyorsun. Onu mu diyorsun yani?
Sırf o değil. Yani öyle değil.
Ya nasıl yani o zaman?
Ya burada böyle konuşmasak mı ayaküstü? Ne bileyim. Böyle bir karşılıklı otursak. Ben sana öyle anlatsam.
Neyi? Neyi anlatacaksın yani?
Bayram niye öyle bakıyor ya? Han mı tembihledi?
Ya şey, değil mi?
Yapma yapma.
Tamam. Yok ya bakma. Babam koymuştur onu oraya. Babam demiştir kesin.
Babam mı?
Boş ver, boş ver bakma. Biz boş ver. Konumuza dönecek olursak ne diyorduk? Ne diyordun?
Yarın buluşalım mı seninle çay bahçesinde? Heh? Konuşalım.
Ha. Yarın diyorsun yani. Yarın. Oho. Çok var ama yarına ya. Ay, o zaman ben mecbur bu gece de ilaçla uyuyacağım anca.
Yani tabii sen bir hani bak durumuna bir ölç tart. Ona göre haber verirsin bana.
Yani ben tabii ölçeyim tartayım. Söyleyeyim haber edeyim sana.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Ha, görüşürüz tabii. Görüşürüz. Ben gideyim. Hı, gideyim. İyi iyi. Tamam.